Hayır, neden gıcık alıyorsun?
Ya bu adamın tipini beğenmiyorum. Benim kardeşim bana zordan mı beğendiriciler?
Ben de sana bayılıyorum.
Cinlerim tepeme çıkıyor ya. Ya ben nasıl sövmeyeyim şimdi ya? Bana söyle bana ya. Ya bu beni deli edecek abla ya. Süperler beni vallahi sinirlendirin bak. Oğlum bir durdur. Araya girme.
Tamam, girmiyor şu anda.
Ya sen niye vermeyin benim elime bunu ya?
İkinci gün anlarsın bunu.
Teşekkür.
Şunu bir sefer dövsem hiçbir şeyim kalmayacak. Rahatlayacağım.
Ben anca ona güneş görmemiş öyle laflar sokarım da 3 gün düşünür bu ne demek istedi diye. Bak gel sen de tatlı tatlı konuş. Bir soru.
Konuşma lan bana.
Ya konuş, bir soru soracağım.
Konuşma. Senden konuşmayayım. Tatlı tatlı da konuşmayayım, acı acı da konuşmayayım.
Bir soru soracağım.
Sor lan.
Soruyorum.
Sor.
Bak bunu samimiyetimle söylüyorum.
Konuşma lan.
Konuşacağım.
Ya dur bir dakika.
Ben bunu sevmedim ya.
Köyden yani gitti ev
Tanımayayım ya.
Dinle.
almış.
Oğlum bak gülme. Beni sinir etme lan.
Gülesim geldi.
Gülme lan. Ben konuşurken gülme.
Tamam pardon konuş.
Gülme lan.
Lütfen.
Açın döveyim la valla. La gel seni bir sefer öpeyim abi. La vurun bana la. La Allah'ını seversen gel la.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Saptırma.